Geldik son hikayemize. Mesut. Yine azimli ve sebat eden birinin hikayesi var. Bakmak ve görmek birbirine çok yakın gibi görünen e, kavramlar, durumlar. Böyle iki kelime de olsa anlamları çok farklı tabii. Özellikle de bizim yaptığımız işlerde bu fark çok daha belirgin oluyor. Hem yakın hem de uzak kelimeler. Sence bakmakla görmek, biraz bunun üstüne konuşur musun? Senin sevdiğin şeyler bunlar.
Ya bakmak herkesin. Bakmak herkesin yapabildiği bir şey. Görmek pek azının. Bu.
Evet.
Yani
Bakmak herkesin, görmek pek azının becerdiği bir şey.
başarabileceği iş. Yani çünkü gören artık göz değil, farkındalık seviyesi insan, kavrama seviyesi insan. O gören veya göremeyen. Ee, ama zaten o kadar <laughs> üç yüz altmış derece bir şey ki gerçeklik. İkimiz aynı şeye bakmıyoruz şu anda yani.
Zaten
Aynı yerdeyiz.
ikimiz aynı şeye bakabiliriz, aynı şeyi görmüyoruz galiba, değil mi?
Evet, aynı şu anda ben kendim mesela ki ben kendim kendim benim ama <laughs> şu an kendimi en az gören benim.
Ha, zaviyeler farklı mı? Hı. Tabii.
Ve e, ama benimle ilgili bir şey söylersen benden daha mı iyi biliyorsun falan da derim.
Yaban... Evet. Yabancılaşma oluyor değil mi orada?
Gerçeğin bir tane tanımı da olmadığı için iş iyice karışır.
Üstüne kitaplar yazılmış bir şey.
Tabii.
Ee, biraz Berger, evet, görme biçimleri.
Berger, Berger miydi? Hı. Görmemiş.
John Berger. Peki e, biraz saklayarak gideceğim hikayeyi çünkü burada bir sebep var, sonra anlayacaksın. Ee, biraz geriye gidiyoruz, yüz yıl kadar geriye gideceğiz. Anadolu'nun küçük bir kasabasında memur bir ailenin e, oğlu olarak hayata başlıyorsun. Babam bir banka memuru.
Ya. Gene yaklaşık sulara gelin.
Evet, sana gene yol göründü. <laughs> Kazandıkları da işte ancak yaşamalarına yetiyor. Kitap okumaya çok meraklısın ve küçük yaşlardan itibaren bunun için özel zaman ayırıyorsun.
Hı.
Sırf bu yüzden genç yaşta gözlerin bozulmaya başlıyor. Okudukça yabancı dillere, yeni bilgilere olan açlığın da artıyor. Okuyup öğrendikçe farkındalığın, duyguların yaşıtlarına göre biraz daha fazla gelişiyor. Zamanla öğretmenlerin söylemlerini de eleştirmeye başlayınca okuldan atılıyorsun.
Ne yapınca?
Öğretmenlerin söylemlerini filan eleştirmeye başlıyorsun.
Ha, eleştiriyorsun. Ha.
Bir tatlı bir çok bilmişlik gibisine.
Tatlıyım.
Okumayı seven biri olmana rağmen okuldan atılınca ne hissedersin? Okumayı seviyorsun, akıl tanesisin diye okuldan atılıyorsun.
Hmm. O, o zaman şey olmuştur o. Öğretmenlerden daha çok biliyordur.
Öğretmenlerini aşan, yani biliyorsa demek e, orada evet e, sorun olmuştur.
Biliyorsa demek. Sorguluyorsa.
Bu güzel bir sorun. Güzel bir sorun.
Evet. Evet.
Ben yine okumaya devam ederim. Zaten okuyorum.
<laughs> Ya ne yapayım?
Okulsuz da okurum yani.
Okumayayım da ne yapayım? Yabancı dili, e, dille eğitim veren bir başka okula yazılıp liseyi bitiriyorsun. O zamanlar Anadolu liselerinden mezun olanlar öğretmenlik yapabiliyorlar o vakitler. Sen de bu mesleği seçiyor ve bir köy okuluna öğretmenlik, öğretmen olarak gidiyorsun, atanıyorsun. Ardından sekreterlik ve yazıcılık gibi farklı alanlarda da çalışıyor ve sonunda Anadolu'ya sığamayıp İstanbul'a geliyorsun.
Hı hı.
İstanbul'a geldiğinde ne düşünürsün? Büyük şehir seni korkutur mu, böyle küçük yerlerde büyümüş?
Önce önce sevmem burayı ya. Zor çok.
Değil mi?
Yani benimle aynı şartlarda, yani Yılmaz'la aynı şartlarda gelmiş zaten. Ki ben Ankara'dan, ben Ankara'dan gelmiştim gene üstüme üstüme.
Neredeyse yaşınız da. Sen Ankara'da. Gene evet evet.
Bir de bu şehrin rutubeti o zaman daha mı çoktu bilmiyorum. Şimdi İstanbul'da öyle hissetmiyorum, alıştık. kırk sene sonra alıştık herhalde.
Üstelik daha zor bir İstanbul'a alıştın.
Evet, iklimle, iklimle yani kuru bir yerden geldiyse iklim de çok zorlayıcı.
O daha güzel bir İstanbul'du belki. Bir, bir küçük bir küçük parantez yani. Geldiğin zaman sevmemiştin öyle mi?
Yok.
Yılmaz'a dön, tekrar buraya geleceğiz.
Ankara'ya çok alışkındım. Ee, evet.
Ankara'ya ve babaannene de herhalde.
Ee, tabii yani ev, her şey, arkadaşlar.
O da çünkü çok özel birisi yani.
Tabii çok farklıydı. Her şey çok farklıydı. Hatta şey düşündüm geri gitmeyeyim.
Hatta galiba hakkında oyun da yazıldı.
E, galiba galiba. <laughs> E, de, dedim bir Ankara'ya mı dönsem acaba diye de düşünmüştüm.
Öyle mi?
Sonra arkadaşlar dedi ki burada dedi dur oğlum birine şimdi bir aşık olursun falan, o <coughs> beraber gelişir filan.
Bunu bilmiyordum. Otur otur.
Öyle de oldu.
Netekim mi?
Netekim öyle de oldu.
<laughs> Netekim. O zaman o gelen, Anadolu'dan gelen arkadaşı da bayağı bir korkutmuştur bu İstanbul meselesi diyorsun değil mi?
Tabii tabii. tabii.
Paralel olarak. Oraya dönelim tekrar da.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Ya bir de Anadolu'dan geliyorsun sen, hemen gelip bilmem ne otelinde kalmadığın için yani İstanbul var, İstanbul var yani.
Tabii.
İstanbul'un içinde yüz bin tane yani yolsuz adam için İstanbul çok felaket.
İstanbul'da döver yani. İstanbul Üniversitesi'nde ön lisans programına kabul ediliyorsun ve artık şehre tutunuyorsun. İki yıl boyunca Fransızca öğrenip bir yandan da dergilerde şiirler, denemeler yazıyorsun.
Hı hı.
Bu sırada tanıştığın bir kadına aşık oluyorsun, evleniyorsunuz. Evlendikten kısa bir süre sonra Elazığ tayininiz, tayinin çıkıyor. Paraya da ihtiyaç var. Sevdiğin kadını bırakıp Elazığ'a öğretmen olarak gitmek zorunda olmak nasıl bir duygu? Ne hissederdin acaba?
Ya tabii ki üzülürüm. Yani hasret kimseye kalmasın. Sevdalılar ayrılmasın ama eğer bir şair isem, ki şiirler dedim değil mi?
Şiirler.
Şair isem bunun şiirimi inceden içeriden bunun şiirimi köpürteceğini Düşünerek teselli olabilirim biraz.
Bir yazan, bir yazan, bir şair diyemem ama yazan birisi.
Ha. Değil, ha, yazan. Evet, yazmak için uygun şartlar oluşuyor diye düşünüp ancak. Yani ben hayatımı hep öyle yaptım.
Tam o sırada Elazığ'a dön git.
İşte. Elazığ'da da imkanlar da dar, yazarsın yani. Yani edebiyatın, edebiyatın menfaatine olmuştur bu olay.
Kolay olsa bize yazmazlardı.
O kişinin değil ama.
Peki, zaman zaman İstanbul'a...
Ki Elazığ'da nefis yerdir, güzel.
Evet, İstanbul'dan sonra evet.
Evet evet, güzel bir...
O zamanın Elazığ, o zaman İstanbul.
Tabii.
Zaman zaman İstanbul'a gidip geliyorsun, eşinin hamile olduğunu haber alınca İstanbul'a kesin dönüş yaparak İstanbul Üniversitesi'nde okutman olarak çalışmaya başlıyorsun. Peş peşe bir oğlun ve bir kızınız oluyor. Bir yandan çalışıp ailene bakıyor, diğer yandan da sana kalan tüm vakitlerinde kitap okuyorsun. Gözlerin o kadar bozuluyor ki gözlük de fayda etmez oluyor.
Hmm.
Artık neredeyse kuvvetli ışık altında dahi okuyamayacak hallerdesin. Görememe riskine rağmen okumaktan, yazmaktan vazgeçer misin? Hocam.
Hmm. Yok, geçemem ya.
Bu bir açmazdır yani.
Geçemem ya.
Ama
Yani başka metotlar,
sönecek yoksa ama.
başka metotlar denerim.
Mesela
Birine okutmak, söyleyerek yazdırmak gibi.
ha birini okutmak, söyleyerek yazdım.
Ee, aynı tadı verir mi bilmiyorum da. Yani o eylemi eskisi gibi yapamasam bile vazgeçilebilir.
Nasıl bırakabilirim?
Yazma bırakılamaz ya, öyle bir şey olmaz.
Nasıl vazgeçebilirim? Yaşam konforunla ilgili birçok şeyden vazgeçiyor ama okumayı ve yazmayı hiç bırakmıyorsun. O dönemlerde biraz değişiklik yapmak için bir aile dostunuzu ziyarete gidiyorsun. Gözlerin o kadar bozuk ki evin merdivenlerini çıkamayıp düşüyorsun. Sonrası hepten karanlık. Hani gözlerini açtığında diye başlayan bir cümle vardır ya, işte o cümle senin için hiç kurulamıyor, artık göremiyorsun. Bir daha hiç göremeyeceksin. Ne düşünürsün?
Ee, ya işte buralarda, buralarda insanın hayat görüşü, dini düşüncesi, inancı çok belirleyici.
İşin içinde yazma var falan.
Şimdi bu artık senin Allah'la baş başa kaldığın bir zaman. Ee, buradan bence bu zihin, buradan sağ çıkacak bir zihin. Güçlü bir zihin.
Tabii zaten senden bahsediyorum.
Hı? Yani güçlü bir e, zihnim var. Yazmaya devam ederim. Yazmam engellemez bu. Sevdiklerimin yardımıyla yazmaya devam ederim.
Yazdırırım. Yardım alırım.
Evet, bir de Çok az kişinin e, sahip olacağı bir empatik durum bu.
Peki aynı şey midir ya? Ya sen gece fırlayıp yazıyorsun ya.
Heh. Evet.
E bu adam gece fırlayıp kime yazdıracak? Yani çok zor bir şey.
Çok tabii ki yani bu iş hop kolaylıkla halledilir demiyorum.
yüz yıl öncesinden bahsediyoruz neredeyse.
Ama yaz, yani yazmadan bir zihin, zihin yazan zihin, eller ayaklar değil. O yüzden durmaz, duramaz.
Yazdırana kadar ezberler falan.
Evet tabii.
Birisi tapu edene kadar bir yol.
Bir yol, bir yol kesinlikle bulunur.
Bu hikayenin kahramanı o talihsiz güne kadar yazan, okuyan ve öğreten biriydi. O günden sonra hayatına karanlıkta devam etmek zorunda kaldı. Onun hayatına nasıl devam ettiğini öğrenelim istersen. Hikayenin öznesi geliyor. Cemil Meriç.
Cemil Meriç tabii ki.
Evet.
Ya ilk hikayeye başladın, dedim ki bu Cemil Meriç.
Gözden tabii.
Sonra şeyde kaldım yani, bizimkiler mi hep yoksa şeyler mi?
Yabancılar da olur mu diye.
Aa, saygılar büyük usta.
Evet, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük münevverlerden, düşünürlerden biri olan Cemil Meriç, bin dokuz yüz elli dördün bahar aylarında gözlerini kaybetti. Ve en üretken dönemi ondan sonra başladı. Avrupa'da geçirdiği iki başarısız ameliyat sonrasında yakınlarının ve ailesinin desteğiyle yeniden yazmaya başladı. Görme yetisini kaybettikten sonra daha büyük bir azimle çalışan, yardım alan, tercümeler yapan, kitaplar yazan Cemil Meriç karanlıktan hiçbir zaman korkmadı.
Evet.
En önemli eserlerini görme yetisini kaybettikten sonra üretti. Cemil Meriç başta edebiyat, sosyoloji ve felsefe olmak üzere sosyal bilimlerin birçok alanında çalışmalar yaptı, yazılar yazdı. Bu ülke, Mağaradakiler, Işık Doğudan Yükselir gibi unutulmaz eserleri birçok kişi için başucu kitabı haline geldi.
Müthiş bir adam.
Bu benim için de geçerlidir.
Benim için de için.
Cemil Meriç görebilecek olsaydı yine aynı eserleri üretebilir miydi diye bir soralım yani.
Ya işte diyorum yazarlıksa hani daha önce yine bir konudan bu işten galiba yine aynı Elazığ meselesi. Bu işten edebiyat kazanır. Bizim acılarımızdan, aksaklıklardan, kopmalardan, kırılmalardan hep edebiyat kazanır.
İlim kazanır, irfan kazanır.
Eğer edebiyat varsa insanın hayatında, yazmak, felsefe, düşünce varsa, ben bunu mesela buradan normal vatandaş, ya ben öyle yazma gibi iddialarım yok diyen insanların bile yazması gerektiğini, Yazarak yaralardan, travmalardan kurtulunabileceğini düşünüyorum. Böyle bir yanı olduğu için biz okuyoruz zaten. Okuma eylemimiz de böyle bir eylem.
Yılmaz, biz
Yaşamayacağımız deneyimleri e, yaşamış gibi oluyoruz. Aslında o da bir empati e, programı gibi.
şimdi e, biz dramacıyız ya. Hani şöyle düşünelim. Işık sönüyor ya. Yani somut olan ışık sönüyor.
Hmm.
Acaba daha yoğun bir konsantrasyon mu başlıyor? Daha çok duymak, daha çok hissetmek, daha çok imgelemin genişlemesi, insanın ciğerinin koştukça açılması gibi.
Hiç şüphe yok. Tamam. Tamam.
Acaba böyle bir, öyle bir el, evet elinle, bedeninle, teninle mi görmeye başlıyorsun?
Artık ellerin görmeye, yani bütün bayağı fizyolojik bir şey. Ellerin görüyor.
Bir de böyle hassas, böyle duyarlı, böyle yüksek insanlarda usta, evet.
Evet. Bir de usta, usta bir günde olmuyor bu görmeme olayı.
Tabii.
Yani bazen hayatının bir şeyinde hayat onu hazırlıyor bence.
Evet, evet. Hayat boyu yavaş yavaş gelen bir şey değil mi? Hazırlıyor.
Ve bu şeyden kurtulmak, bu dış görünüş, dış dünyadan, bu algıdan bir şekilde kurtuluyor olmak onun zihnini daha da parlatmış anlaşılan.
O zaman şimdi bir daha soralım mı?
Anlaşılır bir durum ha.
Bakmakla görmek arasındaki fark nedir?
Zaten böyle ustaların gözle zaten çok işi yok. Gören organları göz değil yani.
Her şeyiyle görüyor değil mi?
Tabii, tabii ki.
Her şeyle.
Mesela e, ustanın sahiciliği, buralı, buralı bir sahiciliği var. Uzun zaman bizim uyanamadığımız, çok yıllar sonra e, tanıştığım bir yazar benim Cemil Meriç. Galiba herkes öyle oldu o. E, yani hem akıllı uslu bir birey hem buralı kendisi gibi insan olmak gibi.
Evet, bu milli milli has, biliyorsun bu bazı değerlerimizi geç keşfetmek milli hasletlerimizden biridir bizim.
Tabii, tabii, tabii. tabii.
Ee, bilmem kimi sağa verelim, ötekini sola verelim. Peyami Safa senin olsun, Nazım Hikmet benim olsun.
He he he. Necidir diye sorar önce.
İşte böyle böyle değil mi? Bazen çok şey, çok
Yani işte önce bir şeye, bir izme inanıp sonra okumanın hastalıkları bunlar. Halbuki her şeyi okuyup ona göre e, her sözü okur, doğrusuna uyarlar prensibi içinde.
seni çok okuyan birisi olduğunu yakinen biliyorum. Ee, gözünü kaybetme şeyi ne korkunç bir şey. Düşündün mü hiç öyle bir şey? Gözlerin, yani yönetmenlik
Hı. Yok şimdi bile zaten çok gözüm yaş, yaşarıyor okurken. Yani böyle, böyle bir şimdi bir problem olarak söylemiyorum da artık bayağı kağıt göz okuması bile şu halde bile yormaya başladı.
korkutucu bir şey.
Ee, o yüzden sesli kitaplara da bakıyorum. Ya uyurken açıyorum, dinliyorum. İyi bir sese, tabii senin sesin gibi iyi bir sese denk gelirsen güzel oluyor.
Beni de dinliyor musun?
Yoksa çok zor bir şey. Yani e, kendi okumana benzemiyor ama.
Evet.
Arapçada bakmak nazarmış.
Hı, tabii.
Değil mi?
Tabii.
Hı.
Allah nazardan saklasın lafı yanlış. Kötü nazardan saklasın.
Kötü nazar. Kötü bakıştan mı?
Kötü bakıştan yani.
Kötü bakmaktan.
Allah nazardan nasıl saklasın?
Kitap okumaya çok meraklısın ve küçük yaşlardan itibaren bunun için özel zaman ayırıyorsun.
Hı.
Sırf bu yüzden genç yaşta gözlerin bozulmaya başlıyor. Bir köy okuluna öğretmen olarak gidiyorsun. Anadolu'ya sığamayıp İstanbul'a geliyorsun. İstanbul'a geldiğinde ne düşünürsün?
Önce sevmem burayı ya, zor.
Sevdiğin kadını bırakıp Elazığ'a öğretmen olarak gitmek zorunda olmak nasıl bir duygu?
Ya tabii ki üzülürüm. Yani hasret kimseye kalmasın. Sevdalılar ayrılmasın.
Gözlerin o kadar bozuluyor ki gözlük de fayda etmez oluyor. Görememe riskine rağmen okumaktan, yazmaktan vazgeçer misin?
Yok, geçemem ya.
Bu bir açmazdır yani.
Geçemem ya. Başka metotlar denerim.
Mesela?
Birine okutmak, söyleyerek yazdırmak.
Ha, birini o. Gözlerin o kadar bozuk ki evin merdivenlerini çıkamayıp düşüyorsun. Sonrası hepten karanlık. Bir daha hiç göremeyeceksin. Ne düşünürsün?
Zihin yazan zihin, eller ayaklar değil. O yüzden durmaz, duramaz. Yazarak yaralardan, travmalardan kurtulunabileceğini düşünüyorum.